dede. Ben Kandemir abi öyle yüksek sesle konuşacak bir insan değilim. O bize sahip çıktı, babalık etti yıllarca. Da şimdi Ferdi içeride kalınca benim sinirim beynime vurdu. Anlatabiliyor muyum? Neticede Ferdi yani benim kardeşim başına bir şey gelseydi Allah korusun. Panik de olduk bir de Yaren ikinci telefonu düşürünce. Ama çok üzüldü Yaren ya. Vallahi görecektin yani. <laughs> Yaren çok çekti be dede. Çok çekti o kız ya. Yaren. Neredesin kızım sen bu saate kadar? Geldim mi? Geldim. Hesap kitap hallettim. Saniye bıraktım geldim. Siz ne yaptınız? Dinleme lazım falan. Sana bir şey diyeceğim. İnanamayacaksın. Ne oldu be? Bizim kahküllü var ya kahküllü. Ha? Becerdi. Saçmalama. Ciddi söylüyorum. Laps diye yapıştırdı masanın altına. Aferin kız. Bahadır da şimdi minibüste büyük ihtimal böyle kilitlenmiş dinliyordur. İyi iyi. Sen ne yapıyorsun burada böyle tek başına kukuman kuşu gibi? Tek başıma değilim ki. Kim var oğlum? E, dedem var işte dedemle oturuyoruz. <laughs> Gazanfer Nevizade mi senin deden? Tabii ya baksana canın güzelliğe. Ay. Yukarıdalar bizimkiler de. Ben de duramadım ben. Beni biliyorsun. sen durduğun yerde duramıyorsun ya. E ben öyleyim ama. <laughs> Anamın karnında bile sekiz ay durmuşum biliyorsun. Neden ee, bilmiyorsun? Yok. Bizim çocuk esirgemenin kayıtlarında bile yazıyor ya sekiz aylık diye. Kıyamam lan ben sana. Niye? Ay kuzum sen sekiz aylık mısın ya? Yazık. Yazık. <laughs> <laughs> sen böyle bir şaşkın olsun ya ondan herhalde. Ne şaşkın olsun be? E bir değişiksin sen şimdi. Allah Allah ben değişeyim de sen gerçekten çok normalsin ya. <laughs> çok normalim. Normalim. Ne bakıyorsun oğlum arama? Bana bak kız. He. Sen hafiften kilo mu verdin? Bir çıtır bir çıtır. Yoo hayır vermedim. Etli butlu fıstığım ben oğlum. Öyle her erkeğe nasip olmam. Piyango gibi bir şeyim anlatabiliyor muyum? Piyango diyorsun. Öyle diyorum. O zaman bir deneyim. Carlos abi Carlos abi. <laughs> tamam ablacığım çıktı gözünden sinek. Ne var lan gözünü <laughs> ne var? Gıyasettin nasılsın ablam? Peder darlıyor be Yaren abla. Ama size bomba gibi bir haberim var. Lan senin bize gibi bomba gibi bir haberin olacak? Annen dışarı mı çıktı? Ne haber? Yok yok. Sizin bu dedeniz var ya çok çapkın bir adammış. Biz de demek ki ırsi. Gıyasettin sen nereden biliyorsun? Allah aşkına ya. Ya sizin bu dedenizin aşk mektupları bizim evde. Ne arıyor lan benim dedemin aşk mektupları sizin evde? Vallahi abi babam almış. Ben almadım. Yani o araklamış yani. Kıyas ettim. Bak şimdi senin babanla falan aran iyi değil de yani şimdi bu da çok ağır iftira oldu. Bak söylüyorum. Ne iftirası Yaren abla? Vallahi bak evde bir kutu mektup var. Bak yemin ediyorum bir tanesinin ismini değiştirdim. Pelin'e yolladım aşık oldu bana. Baban okudu mu lan mektupları? Yok o başka şeylerle uğraşıyor. Ne yazıyor peki mektuplarda? Vallahi her şeyden bahsetmiş ama bir sizden bahsetmemiş. yaz. Ha. Evine. Gidin. Yürü git lan. Yürü git. Vallahi doyamadım ha. Sizin yemek ne zaman? Ne yemeği? Ne yemeği? Ne yemeği olacak? Komiserle işte. Ay ama büyüttün ha, sadece yemek yiyeceğiz işte. Ha, sadece yemektir tabii. Ya ne demek istiyorsun sen ya? Ne demek istiyorsun sen ya? Abi, abi, abi! abi! Kandar abi! Abi, abi, abi! abi, abi. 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 Olaylarla geldik abi, abi. çok büyük mevzu var ya! Bittik, bittik, Ah be dede be, ah be dedecim be! Ne oluyor oğlum? Dedecik dedik, dedem dedik. Bağrımıza bastık. Çok affedersin çok yere bakan, yürek yakan çıktı ya! Bir ne olduğunu bir anlatsanız? Tamam, anlatıyorum. Abi, dedemiz Gazenfer Nevizade vakti zamanında bir ton manetacılık yapmış. Bir sürü mektup var, aşk mektubu. Nasıl, nasıl yani? Bizim evde mi? Kız bizim evde olsa böyle mevzu çıkarır mıyız? Hayati abilerde. Ya abi en çok da ne gücüme gidiyor biliyor musun? Ya hırsızın malını mı ya? İnsanın gücüne gidiyor abi ya. Çalmış işte herif. Kim? Abi babası. Kimin babası? Gıyas'ın babası, büyük Hayati. Tabii ya, ben nasıl anlamadım ya? Bu geldi, biz Ceyhun'la maç izliyorduk ya abi. Aşağı geldi, yok benim tesbihim kayboldu, şu bu falan odalara girdi. Yalnız abi, Allah'tan hiçbir mektubu okumamış. Yani Gıyas öyle dedi. Ama o çocuk da gerizekalı, insan tam bir emin olamıyor, bilemedim yani. Abi yalnız Gazanfer Nevizade bu yazdığı mektuplarda... ...tek tek bütün yediği kırdığı cevizleri yazmış. Bir tek sizden bahsetmiyor dedi Gıyasettin abi. Hiç bahsetmemiş abi bizden. Hay Allah'ım ya bir bu eksikti ha. Abi bizim acele o evden o mektupları hemen almamız lazım yani. Carlos, Yaren, yürüyün gidiyoruz. Nereye abi? Mektupları almaya. İşe bak ya. Elinize sağlık Cemile Hanım. Ya siz sokağa çıkmıyorsunuz diye biz gelelim dedik. Allah razı olsun. Ee, Cemile ablam ya senin bu rahatsızlığın tam olarak neydi? Agorafobia. Yani işte böyle bir manyaklık gene geldi bizim aileyi buldu evden çıkamıyor. Evden dışarıya adımını atamıyor efendim. Peki Hayat abicim yani bu hastalığın bir tedavisi bir şeyi? Yok yok ben böyle iyiyim. <laughs> He çok iyisin sen böyle çok iyisin. <laughs> Vallahi Kandemir Bey ne ol ne iyi ettiniz de geldiniz gerçekten. Ne güzel oldu. Ee, nasıl gidiyor sizin dükkanda işte? Çok şükür. Ee, gıyas ya. Acaba beni tuvalete bir götürsem mi? Hı, tuvalet şurada. Ay şurada deyince olur mu? Nereden bulsun benim ablam? Ben de ellerimi yıkarım hep. Göstersene bize. Oğlum niye öyle terbiyesizlik ediyorsun? Evine misafir gelmiş. Al misafiri, götür tuvaleti göster yerinde. Allah Allah ya. Tamam baba ya. Hadi ablacığım. Vallahi işte böyle dünyanın en vasıfsız olanı geldi beni buldu efendim. Vallahi kendisi hiçbir şeyden anlamıyor. Hiçbir şey derken? Yahu işte aklınıza ne gelirse artık efendim. Yani misal diyorum ki televizyonun sesini kapat, muteye basmak varken bu gidip böyle volümeni böyle bazılı tutuyor yani. Zaten kavun kadar beyni var. Gerçi bizim ailenin zaten genetik olarak kavun kadar beyni var ama böyle bu çocuk bunu limon dahisini kadar kullanamıyor efendim. Yani beden eğitimi dersinden zayıf almış. Sordum neden? Takla atmayı beceremiyor. Hayati, sen çocuğa kızacağına kendi kız. Yetiştiremedin sen bu çocuğu. Ha ben suçlu oldum değil mi? Ben yetişe bak misafirin yanında beni deli etme. Ben buna karşıdan karşıya geçmeyi öğretirken otobüsün altında kalıyordum efendim. Oh. Yani çocuğa sağını solunu anlatıyorum efendim. Sağ sarımsak, sol soğan diyorum. Bu anlamıyor. Hani nerede diyorum sağ bacağını kaldır bana sol elini kaldır diyor. Yani. <laughs> Aman Hayati Bey sağ sol bitti artık. Kafasının dikine gitmeyi öğrensin yeter. Dur. <laughs> bana bak. Uğraştırma bizi. Nerede mektuplar? Vallahi bulursanız alırsınız abicim. Kıyasetin oynatmasana adamı verset mektupları ya. Bu ne, lan? O ne lan? Harbi geri zekalı bu çocuk ya. Bununla mı uyuyorsun lan sen geceleri? Evet. Bebeğini keserim. Keserim bebeğini. Nerede mektuplar? Mektupları ver. Tamam, vereceğim ama bu akşam sizde kalacağım. Söz mü? tamam, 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 tamam. Ne tamam, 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 tamam ya pazarlık mı yapıyorsun lan bizimle? Evet. Ay tamam tamam tamam. Ama ver ama mektupları ver ama yani ya. Dedemizin çünkü o manada. tamam tamam yani. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında İstanbul haberdar olabilirsiniz. İki yaka, iki kıta. İstanbul, Yeditepe, Tepe, tepe tepe. İstanbul iç beni dışı seni Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük